Merhaba arkadaşlar. Pasif Aktif Yatırım kanalına hoş geldiniz. Bu internette dolanan işte bazı oyunlar, işte bazı madencilikler vesaire, bunların gerçekten para kazandırıp kazandırmadığını test etmek istediğim için bu kanalı açtım ben. Bunu tek başına da zaten gayet test edebilirdin. Niye kanalı açtın diyecek olursan, genelde bu tür uygulamalarda para kazanmak için referans vermen gerekiyor. Referans kodu vermen gerekiyor. Bu kanalı da aslında bunun için bir aracı olarak görüyorum. Ve bu kanalda paylaştığım referans kodlarıyla eğer ki insanlar gelirse benim bu uygulamalardan para kazanıp kazanmadığımı kendileri de görecekler. Ve en azından olur da bir uygulamadan para kazanabilirsek elimizde para kazandıran bir uygulama olacak. Yani yalnızca para kazandıran uygulamayı bulma amaçlı kurulmuş bir kanaldır bu uygulamaları. Öncelikle şu Money Whale adlı bir oyun var. Buraya bir girelim. Şimdi size oyunu anlatacağım bir. Bu oyundaki amaç, kayıt ediyor mu diye bir baktım. Bu oyundaki amaç arkadaşlar, şöyle bir harita var. Şu yukarıdaki oyunun yüzdesi %8,38'deyim ben. Aries'ten başlıyorsunuz. İşte Taurus, Taurus'tan Gemini vesaire bu şekilde devam ediyor. Ve oyun %100 olduğu zaman bize diyor ki sana diyor şu balinadan vereceğiz diyor. Bu balina da diyor sana günlük 50 dolar verecek diyor. Oyunumuzun amacı ise şu. Burada görüyorsunuz Snail'dan başlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye devam ediyor ve en sonunda 37 seviye var. 37'yi 37 ile birleştirdiğinizde 38 oluyor. 38'de zaten en üst seviye olmuş oluyor. Bu 38 seviye ise şu şeyi, ismi neydi? Şu balinayı almanızı yani şans sadece tabii bu. Alabiliyorsunuz o 38 seviyelerle. Atıyorum 4-5 tane 38 seviye olduğunda onları birleştiriyorsunuz. Bir çark var. O çark dönüyor ve döndüğü zaman onun içinde bu seçenek de var. Bunun gelme olasılığı oluyor. Onu aldığınızda da oyunun bize vaat ettiği her gün diyor 50 dolar. Burada bir draw'ı var. Yani spin. Şu anda bende yok maalesef. Bunu 12 saatte bir veriyor. 5 adet veriyor. Henüz şu para butonuna denk gelemedim. Yani hiç gelmedi. Ama onun dışındakiler sürekli denk geliyor. Zaten onun dışındakiler de pek de önemli değil. O para butonu muhtemelen asıl parayı kazandıran. Burada bir rank sistemi var. Murat Peközcan biliyorsunuz YouTube kanalı var. 110 dolar olarak gözüküyor. Ama tabii bunlar ne kadar doğru bilmiyoruz. Henüz bilmiyoruz.
İşte burada gold en fazla ne kadar kim kasmış. Çok fazla Türk var bu arada oynayan. Yani az değil. İşte mesela ilk sıralarda görüyorsunuz 5. Murat Kaya, 8. Mehmet Aslan vesaire. Burada bir invitation reward var. Burada arkadaş davet ediyorsunuz. Mesela benim bir tane arkadaşım var. O da eşim aslında. Onunla birlikte oynuyorum. Mesela eşimden bana kazandırdı. 0.08 dolar olmuş. Burada Me var. Kendi sayfanız. Kendi sayfanızı görebiliyorsunuz. Şu anda benim 2.27 dolarımın olduğunu söylüyor. Burada 10 dolardan aşağıya çekemiyorsunuz. Withdraw dediğim zaman yetersiz bakiye diyor. Oyuna ilk başladığınız zaman 0.47 dolar civarı bir şeyle başlatıyor. Ve kendini ispatlamak amaçlı, ki ben buna inanmıyorum. Burada bir tane daha seçenek oluyor ve orada parayı dönüştürebiliyorsunuz. Yani transfer edebiliyorsunuz. Dogecoin olarak transfer ediyorsunuz. Dogecoin bir kripto para birimi ve 2 Dogecoin, yani 2,5 falan geliyor. 2,5 Dogecoin sadece 0.01 dolar. Yani o yüzden açıkçası bu benim için bir anlam ifade etmiyor. Bu benim için bir, nasıl anlatayım, işte para verdiğini ispatlamıyor kesinlikle. Oyunun temel amacından bahsedeyim size. Şimdi mesela burada bizde ne var? Ben bunu 24 seviyeye kadar çıkarttım bu arada. Bu hala böyle de kasmaya devam ediyor. Bu sırada şey söylemeyi unuttum. Şu yukarıda bir bonus seçeneği var. Rankingin sol tarafında, sol en üst köşede. Ona tıklattığınız zaman bir saatte bir o size sürekli bir şeyler veriyor. İşte adı nedir? Şu gold'dan veriyor, paradan veriyor. Burası çöp. Şu Rachel'e yazan. Orası çöp. Şeyin altında, şu kısmın altındaki, store'un sağ tarafındaki. Store işte banka, bir nevi depo. Yani şöyle alıp depoya attınız diyelim. İşte burada depoya geliyor. Withdraw dediğinizde geri alıyorsunuz bunu. Oyundaki amaç arkadaşlar böyle böyle gitgide yükseltmek. Aynısından iki tane olursa, yani şöyle göstereyim. Buna para yetmiyormuş. Şöyle göstereyim. İki tane aldım. Şundan şunu birleştiriyorsunuz, 10 seviye oluyor. Şimdi hemen şuradan bir 11 seviye çekeceğim. Bir tane de 10 seviye çekeceğim. 10 ile 10'u birleştiriyorsunuz, 11 oluyor. 11 ile 11'i birleştiriyorsunuz, 12 oluyor. Şöyle iki tane daha çekeyim göstermek amaçlı. 12 ile 12'yi birleştiriyorsunuz, 13 oluyor. 13 ile 13'ü birleştiriyorsunuz, 14 oluyor. Ardından 14 ile 14'ü birleştirince 15, 15 15 daha, 16 16 daha, 17 17 daha ve 18 oluyor. Bu bu şekilde devam ediyor. Bu hesap 4 günlük bir hesap. 4 günde bana totalde kazandırdığı, yani en azından gözüken diyeyim, 2 dolar 27 sent.
Bu nereden geldi diyecek olursanız 5 levelde bir süreli olmak şartıyla şundan veriyor size. Bu balinadan veriyor. Ve bu balina geldiği zaman 5 levelde bir ne diyor size? Get %20 off advertising işte vesaire vesaire vesaire. Yani diyor ki biz diyor size diyor reklam gelirlerimizin diyor sizin izlediğiniz reklamların gelirlerinin diyor %20'sini size vereceğiz diyor. Bu geldiği zaman 5-10 dakikalık 15 dakika geliyor en fazla bildiğim kadarıyla. 15 dakikalık geldiği zaman bu abi hemen reklamları izlemeye başlıyorsunuz. Reklamları izlemeye başladıktan sonra o izlediğiniz reklamların %20'lik gelir kısmı size geliyor. Böyle bir güzelliği var. Tabi baktığınız zaman 5 levelde bir dediğimize göre işte toplamda 7 kez oluyor değil mi? Yani 1, 2 abi, 3, tabi 4, 5, 6 ve 7. Toplamda 7 kez onu alabiliyorsunuz. Her 12 saatte bir 20 reklam veriyor size. Yani saat 7'den 7'ye, sabah 7, akşam 7 olmak üzere. Toplamda 20'şer reklam alıyorsunuz. Yani bir gün içerisinde bu toplamda 40 reklam yapıyor. Şöyle göstereyim mesela bir tanesini. Şuna basalım. Benim son 2 tane reklam hakkım kalmış. Basıyorum. Bu mesela bana 2 saatlik kazancımı verecek. Şöyle sesini kapatayım. Dediğim gibi arkadaşlar burada benim amacım para kazandıran gerçek uygulamayı bulmak. Çünkü etrafımıza baktığımız zaman yok ben şu uygulamadan bir saatte işte ne bileyim yok 200 lira kazandım, yok 3 saatte 500 lira kazandım falan diyor insanlar. Giriyorsunuz uygulamaya, yok abi öyle bir şey. Burada bunu deneyip bulacağız. Bu kanaldaki amacımız bu. Hemen şunu çekelim şöyle. Şöyle atalım hemen üstüne. Sen şöyle gel. Tekrar tıklayalım. Çek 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 çek. Tamam, paramız bitti. Bu sırada eğer ki çok ses geldiyse üzgünüm. Şunları şöyle hemen birleştirelim. Şöyle bazen network hatası veriyor. Muhtemelen oyunda çok hızlı hareket edemezsiniz. Yani ben şahsen edemiyorum. Belki benim internetimle alakalı bir sorundur. Bu şekilde oyun. Bunları böyle birleştiriyorsunuz vesaire. İşte bakın Veles. Şunlardan bahsediyordum. Bakın 5 ila 15 dakika arasında geliyor. Limited Time Divine Whale. 38 seviye şunlar. Mesela Red Whale 38 seviye, Orange Whale vesaire. Bunların hepsi 38 seviye. Mesela bu işte Single Whale 2 level 37 level arası diyor. 2 dolarla 20 dolar arası veriyormuş.
Get a 20 dolar ne? Bonus after merging. Şu en alttaki de o benim size bahsettiğim. Şu en alttaki zor olan, yani %100 yapmanız gerekiyor. When işte personal ne effort reaches %100 get. Yani şurayı diyor %100 yapın diyor. Ben diyor ben henüz %8.42'deyim. Velhasıl arkadaşlar oyunumuz bu. Aşağı tarafa dediğim gibi referans linkini bırakacağım. Lakin referans linkini bırakmamdaki sebep, tekrarlıyorum. Oyunda gerçekten para kazanılıyor mu? Bunu merak ediyorum ve bunu size göstermek istiyorum. Eğer ki kazanılıyorsa hep birlikte kazanırız. En azından öğrenmiş oluruz biz de hangi uygulama para kazandırıyor. Bütün videolarımdaki amaçlar da bu olacaktır. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolardan haberdar olmak isterseniz bu tür videoları çok fazla atacağım. Abone olursanız sevinirim. Ve yol beğenirseniz yorumlarda bu sırada kendi referans linkinizi de bırakabilirsiniz. Oralardan da yine size referans olacak insanlar olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.